Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben uzman dil ve konuşma terapisti Gökçe Gökçümen Koca. Bugün sizlere çocuklarda dil ve konuşma gecikmesinden bahsedeceğim. Anne babalar çocuklarının ilk sözcüklerini duymak için heyecanlı bir bekleyiş içindedir. Fakat bazen bu ilk sözcükler bir türlü gelmek bilmez. Sonra anne babalar ufak bir endişe içinde eşe dosta sorarlar. O eş dost da der ki, aman canım çok da endişe etmeyin, nasıl olsa konuşur. Nasıl olsa konuşur doğru bir yaklaşım olmayabilir. Çünkü biliyoruz ki erken dönemde dil gecikmesi olan her beş çocuktan biri okul çağına geldiğinde bazı sorunlarla karşılaşmakta. Bunlar dil becerilerinin yaşıtlarını yakalayamama, sonrasında okul hayatını etkileyecek şekilde okuma öğrenmekte zorluklar, ders başarısındaki sorunlar ve okula uyum sorunları. Erken müdahale gerçekten önemli. Biz dil konuşma terapistleri çocukların dil gelişimlerindeki sorunlara mümkün olduğu kadar erken dönemde müdahale edilmesini istiyoruz. Peki hangi durumlarda ailelerin uzmana başvurması gerekir? Bir yaşındaki çocuk birkaç küçük sözcük kullanır ve parmağıyla isteklerini işaret eder. iki yaşındaki çocuk elli tek sözcük kullanır ya da anne gel, top at gibi ikili birleştirmeler yapar. üç yaşındaki çocuklar ise minik minik cümleleri birbirine ekleyerek kendilerini ifade ederler. Çocuklarda dil gecikmesinin görülmesinde sık karşılaşılan sebeplerden bahsedelim biraz da. Ailede dil konuşma bozukluğu öyküsü olması, erken doğum, düşük doğum kilosu, işitme sorunları, sık tekrarlayan orta kulak iltihabı bizim çoğunlukla gördüğümüz sebeplerdendir. Bekle gör yaklaşımı artık tüm dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de erken müdahale et ve önle yaklaşımına yerini bırakmıştır. Çocuğunuzda dil konuşma gecikmesi olduğunu düşünüyorsanız erken dönemde müdahale etmek, bir dil konuşma terapistinden destek almak hem çocuğunuz hem de sizin için faydalı olacaktır. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.